Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD, İsrail ve Arap ülkeleri onun peşindeydi. Ünlü yazar şok etti. Ahit sandığı o şehrimizde saklanıyor. Değerli izleyenler, Ne Var Ne Yok kanalına konuk olan Serkan Tekin açıklamalarda bulundu. Ahit sandığı Allah'ın isteği doğrultusunda ve Allah'ın emirlerine uygun olarak İsrailoğulları tarafından yapılmış birçok inanç için kutsal olan bir sandıktır. Tarihi kayıtlarda ve kutsal kitaplarda da bu sandıktan söz edilmektedir. Ahit sandığı Yahudiler ve tapınak şövalyeleri tarafından 26 asırdır aranıyor. Exodus'ta sandığından yapılış, şekli ölçülerine kadar anlatılmaktadır. Üzerine altından bir kapak konulmuş, kapağın üzerine de cennetin kapısında bekleyen iki meleğin karşılıklı birer tasviri konulmuştur. Son olarak sandık koruyucu bir bezle örtülerek muhafaza edilmiştir. Ahit sandığının önemi Tanrı'nın emriyle yapılmıştır. Sandığın yapım amacı Tanrı tarafından Hz. Musa'ya verilen ve iki taş levhaya yazılmış olan 10 emiri muhafaza etmektedir. Ayrıca İncil'in Mısır'dan çıkış bölümü 25-22'de Tanrı seninle orada ahit sandığının üstündeki melekler arasında bağışlanma kapağının üzerinde görüşeceğim ve İsrailler için sana emirler vereceğim demiştir. Ahit sandığının nerede olduğuna dair çeşitli iddialar var. Tapınak şövalyeleri yüzlerce yıl boyunca bu sandığı aramış fakat bir sonuca ulaşamamıştır ifadelerini kullandı. Serkan Tekin, Ahit sandığı Hatay'da gizli saklıdır. Bunun kaynağını da verebilirim. Bir hadis kaynağında Ahit sandığının Hatay'da Mehdi eliyle bulunacağı yazıyor ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.